Bir Dünya Kupa programıyla karşınızdayız. Dünya Kupası'nda grup aşamaları tamamlandı 22 mücadeleleriyle birlikte ve gruptan çıkan son iki takım Brezilya ile İsviçre oldu. Emirhan Erdoğan ve İbrahim Yavuz'la birlikteyiz mücadele öncesinde olduğu gibi. Evet, bu akşam doğru karşılaşmayı takip ettiğimizi düşünüyorum. 15. yaklaşık 15-20. dakikalarda yaptığın yerinde müdahaleyle <laughs> dedin ki hemen Sırbistan İsviçre maçına geçelim Beril. Böyle olmayacak. İbrahim, sen Brezilya maçını takip etmiş gibisin daha çok.
Ya hiç öyle ihtimal olabilir mi ya Sırbistan İsviçre maçı varken?
<laughs>
Yani hiç aklımın ucundan bile geçmedi yani.
Valla ya ben açıkçası daha gollü olacağını düşündüğüm için Brezilya'yı önce açtık. Orayı takip ettik ama sonra zaten
İşin rengi tamamen
Aa,
çok değişti.
değişti. Evet.
çok keyifli bir maçtı yani. Bir de bu Xhaka ile Shaqiri'nin 2018'den bu işte Kosova, Sırbistan bu bağımsızlıkla alakalı bu işte Kartal simgesi gol sonrası sevinci falan bayağı bir o dönem şey olmuştu.
Hı hı.
Yani Sırplardan tepki görmüştü. Şimdi bu maçı o anlamda da biraz yani sabırsızlıkla bekliyordum onların performansını da. Çok keyifli bir maç oldu. Sırbistan teknik direktörü biraz önce bir önceki yayında Beril teknik direktörlerin oyuncu tercihiyle alakalı sorusunu aslında burada Sırbistan teknik direktörünü eleştiri anlatabilirim. Yani onlar adına oyun evet 3-2 geriye düşmüşlerdi ama 55. dakika yani oyunun tamamen kontrolü onların elindeydi. Pozisyon anlamında üretiyorlardı da ama iki tane değişiklikle bir anda bambaşka bir Sırbistan oldu. Yani bir teknik direktör bir takımın nasıl bütün hızını keser? Tam olarak bu çok doğru örnek diye düşünüyorum.
Evet, bu arada Fırat yazmış, editör arkadaşım. 1994'teki turnuvadan bu yana ilk kez bir Dünya Kupası'nda hiçbir takım grupta oynadığı 3 maçı da kazanamadı.
Kazanamadı.
Brezilya mücadelesinden önce aslında konuşmuştuk.
Evet.
Brezilya kaybedebilme ihtimali de yüksek demiştik. Tabii o eşleşmelerin de hesapları yapıldıktan sonra aslında. Brezilya karşılaşması biraz tatsız geçti. Takip ettiğimiz kadarıyla Kamerun'un da bir golü yetmedi ve sonuç olarak grup aşamaları tamamlanmış oldu.
Hı hı.
Grup aşamalarıyla son 16 turu arasında bir geçiş olmadığı için, yani şöyle ki bir gün ya da iki günlük bir ara olmadığı için biraz şaşırdık aslında, hatırlayamadık da en son nasıl olmuştu diye.
Ara.
Bu biraz tabii turnuvayı da hızlandırdı.
Turnuvayı hızlandırdı, bizi de yordu.
Yordu.
Yani zihnen de Nerede grup aşaması bitti, nerede son 16 başlayacak onu kafamızda konumlandırmamız da zorlaşıyor açıkçası. Bu arada o istatistiğe şöyle bir ek yapayım. 7 takım 4 puanlı bulmasına rağmen gruptan çıkamadı. Yani bugün Kamerun da 4 puana ulaştı. Daha önceden hani Ekvador, Meksika, Tunus, Almanya, Belçika, Uruguay var. Çok acayip. Yani aslında yeterince puan topladıkları düşünülse de gruptan çıkamadıklarını gördük bu takımların. İlginç bir Dünya Kupası oluyor. Bir yandan işte dünyanın en kötü Dünya Kupası diyoruz. Bazı eleştirilerden ötürü. Öte yandan da çok acayip de hikayelere ev sahipliği yapıyor. Baksana Brezilya ile İsviçre averaj farkıyla zirve belirlendi burada.
Evet.
Daha da enteresanı ya burada birer gol işleri çok başka bir noktaya getirirdi. Yani eşleşme tablosunu da çok değiştirebilirdi. Şöyle bak, Güney Kore ile Brezilya eşleşti ya, Portekiz'de de İsviçre.
Hı hı.
İsviçre bir gol daha bulsaydı Brezilya Portekiz'le eşleşecekti ikinci sıraya düşüp. Ve İsviçre de Güney Kore ile eşleşecekti.
Evet.
Yolunu çok rahatlatacaktı. Yani Brezilya'nın diğer tarafa gitmesi demek işte İspanya'nın Brezilya ile karşılaşması demek, Portekiz'in işte zaten Brezilya ile karşılaşması demek. Çok acayip maçlar olurdu.
Bu arada Sırbistan-İsviçre mücadelesi için 2018'e geri dönecek olursak o zamandan kalma bir hesaplaşmaları var.
Hı hı. Evet, hesaplaşma. <laughs>
O hesaplaşmayı da izleyicilerimizle paylaşırsan.
Aslında İbrahim güzel bir giriş yaptı. Çok daha eskiye dayanan bir hesaplaşmanın devamıydı. İşte yani çok klasik ama futbol hiçbir zaman sadece futbol değildir sözünün bir kez daha tezahür ettiğini gördük. 2018'de yaşananların üzerine bu maç bir de intikam, rövanş olarak görüldü. Orada 2018'de Brezilya, Sırbistan, İsviçre yine aynı gruptalardı. Costa Rica vardı sadece Kamerun'a farklı olarak bu Dünya Kupası'yla. Orada ikinci maçlarda karşı karşıya geldiler ve Sırbistan öne geçti, İsviçre çevirdi maçı ve aslında grubun belirleyici maçı da oydu. Kimin çıkacağını belirleyen maç ve İsviçre gruptan çıkmıştı. Burada İsviçre öne geçti, Sırbistan çevirdi. Aa, tersten mi yaşanıyor hikaye derken İsviçre hayır tersten yaşanmıyor. Biz buradayız.
Bu hikayeyi ben yazarım yine dedi.
<laughs> Geri geleceğiz dedi. Burada da bu arada Murat Yakın'a şapka çıkarmak lazım. Turnuvayı inanılmaz geçirdi. İsviçre'nin başında olağanüstü işlere imza atıyor. Bundan sonrası nasıl ilerler? Portekiz karşısında ne yaparlar? Ben Uluslar Ligi'nde bir maçını anlattım Portekiz-İsviçre'nin. Portekiz 4-0'la sirkülase etmişti ki Ronaldo 3 gol atmıştı. Acayip bir maçtı. İsviçre yoktu ama İsviçre'nin de bir turnuva takımı durumu var. Yani İbrahim'in de söylediği Xhaka ve Shaqiri isimleri çok önemli. Shaqiri mesela bu maç yani yıllardır neredeydin bir adam dedirtti resmen. Yani kulüp seviyesinde yokları oynayan adam burada turnuvada yıldızını parlattı bir kez daha. Acayip de bir gol attı bu akşam. Yaptığı sevinçle de ortalığı karıştırmış. Ben de sosyal medyadan gördüm sonradan. İşte maça döndük ve maç çok böyle keyifli anlarına da denk geldik. Bunları söyleyebilirim. Yani tarih bir kez daha tekerrür etti aslında. İsviçre yine Sırbistan'ı saf dışı bırakmayı başardı.
Evet, Brezilya-Güney Kore eşleşmesi oldu İbrahim. Nasıl bir maç bekliyorsun Güney Kore-Brezilya eşleşmesinden?
Yani bu 16 turunda genel anlamda bütün takımlara baktığımda bir tek Hollanda-Amerika eşleşmesi, yani orada Hollanda'da, Amerika'da burada ortak ama diğer takımlara baktığımda yani favorilerin mesela işte Fransa, Polonya, İngiltere, Senegal, işte İspanya, işte Portekiz, İsviçre, yani genel anlamda hepsinin yani zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Aynı şekilde Arjantin, Avustralya, yani Hırvatistan. Hani burada işte Hırvatistan, Brezilya çok rahat gelir. Öteki taraftan işte Fransa, İngiltere, İspanya, Portekiz. Ya bunların kazanacağını düşünüyorum ben Beril. Yani bu oynanan maçlardan yani gördüğüm kadarıyla bu böyle geçer diye düşünüyorum.
Evet.
Ben şu tabloya bir ekleme yapmak istiyorum. <laughs> Yine bir ek yaparak devam edeceğim.
Yap hadi yap.
<laughs> Turnuva öncesinde bir beklentim vardı. Bu ağacın sol tarafında Arjantin-Brezilya yarı finali. Böylece bir Copa America finali. Sağ tarafta da İngiltere ya da Fransa ile Portekiz'in karşı karşıya gelmesi ve bir Avrupa Şampiyonası finali gibi bir şu an o oluşuyor zaten.
Hı hı. Bu olabilecek gibi yani şu an senin söylediğin. Ne oldu? Evet.
Öyle gözüküyor.
Ya zaten burada şu an Avrupa takımı olmayan Senegal ve Fas var sağ tarafta.
Evet.
Yani geri kalan kim gelse zaten hani Avrupa Şampiyonası finali gibi olur ama kalibre anlamında baktığımızda Fransa veya İngiltere gelip Portekiz'le ya da İspanya ile eşleşirse, ki ben Portekiz'in gideceğini düşünüyorum.
Ama evet. Hı hı.
Orada böyle tam istenilen turnuva formatı yaratılmış olabilir. Yarı finaller acayip olur. İki ayrı final izleyip sonra bir de üstüne tam bir Dünya Kupası finali olur yani. Şu ana kadar her şey hesap kitap dahilinde devam ediyor.
İstediğin gibi devam ediyor mu?
Benim istediğim gibi devam ediyor. Ben Amerika'nın Hollanda'yı eleyeceğini düşünüyorum İbrahim gibi. Hadi ona da ek yapayım. Japonya'da Hırvatistan'ı eleyebilir gerçekten. Çünkü İspanya ve Almanya'yı grupta yendiler. Ve ilk yarısını 1-0 mağlup tamamladıkları maçları 2-1 kazanarak yaptılar bunu.
Hı hı.
Yani burada hikayeyi yazan Japonya oluyor açıkçası.
Evet, sürprizli bir takım Japonya ama tek sürprizi olan o değil.
Bakalım.
Senin de bir sürprizin vardı.
Benim sürprizim sana.
Aa, bana mı?
<laughs> Sana bir sürprizim var.
<laughs> Heyecanlandım. Hadi bakalım.
Çünkü maçı izlerken
Telefonun öbür ucunda Ronaldo varmış gibi bir hissettim şu an.
evet, öbür ucunda Ronaldo var ama şöyle Ronaldo var. Ben de Infantino gibi maçı izlerken elim sürekli telefonda istatistik kovalıyordum. Beril'cim, Cristiano Ronaldo FIFA Dünya Kupası'nda çıktığı son iki maçta rakip kaleye isabetli şut gönderememiş.
Peki bundan bize ne? <laughs>
Bir saniye. Wait for it. <laughs> Ronaldo Güney Kore karşısında kariyerinin en düşük reytingli maçını oynamış. Yani Ronaldo'lu Portekiz'in Dünya Kupası'nı <laughs> kazanabilmesi
Hamit abi, Emirhan'ı alıyoruz Kelebek'te. <laughs> Benim de tek kozum bu var.
çok zor. <laughs> Bak çok da büyük konuşuyorum. Bunlar ileride önüme gelebilir.
Oh.
Aa, aldı vallahi. Hepimizi aldı.
<laughs> Teşekkür ediyorum Hamit abi, canım yönetmenim.
Yalnız bu hikayede yanan da İbrahim oldu ben.
İbrahim.
<laughs> O da gitti.
<laughs> Ama neyse, o da gizli Messi'ci.
Ama şöyle ben de seninle aynı fikirde olduğum için hatta yani Portekiz'in yani Ronaldo oyununun Portekiz'e zarar verdiğini düşünenlerdenim ben yani. Hani ilerleyen turlarda yani Ronaldo'nun evet grup aşamasında idare edebiliyorlar ama ya ben bu istatistiği bilmiyordum ama genel anlamda fiziksel olarak bu kadar geride olan bir oyuncunun takıma zarar vereceğini düşünüyordum ki
Hı hı. Hı hı.
16'da ve devamında bu çok net bir şekilde ortaya çıkacak zaten.
Bu Portekiz-İsviçre eşleşmesinde mi Portekiz'in eleneceğini düşünüyorsun peki Emirhan?
Yok. Ya ben hayır. Portekiz'in bak az önce de söyledim. İsviçre'yi bence elerler de İspanya'yı bile geçebileceğini düşünüyorum.
Aynen.
Orada benim yani şöyle normal şartlar altında tabii ki İspanya Portekiz'i eler bence bu formatta da. Bu turnuvada ben Portekiz'in ekstra bir motivasyonla ve birazcık da bazı görünmez ellerle ilerleyebileceğini düşünüyorum. Ama yarı finalde işleri çok zor olacaktır. Böyle yani çok da çok da uzatmayayım bu konuyu. Ben
Yayında kalmak istiyorum diyorsun anladığım kadarıyla. Bunun Türkçesi bu.
yayının selameti açısından burada bunu susuyorum ve noktalıyorum.
Teşekkürler. Peki şimdi görünmez eller dedin aslında. Bu noktaya kadar, Dünya Kupası'nın bu aşamasına kadar, grup aşamaları bitene kadar görünmez ellerin ittirdiği hangi takım olduğunu düşünüyorsunuz? Japonya için konuştuk aslında bugün. Dünkü mücadeleden sonra. Yani hani olabilir mi acaba diye.
Yani şöyle FIFA'nın o görüntüyü düzgün bir şekilde paylaşmaması kafalarda soru işareti yarattı sadece. Yoksa bence Japonya anasının ak sütü gibi helal bir turnuva geçiriyor ve nefis çıktılar. Arjantin ve Portekiz'e çalınan rezil rüsva iki tane penaltı var. Portekiz gole çevirdi, Arjantin çeviremedi.
Arjantin çeviremedi, evet.
Yani Messi kaçırmıştı.
Yani ben burada bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Yani çalınan düdüklerle alakalı ama bunları böyle çok sezdirmeden ufak ufak, yani bütün maçı katletmiyorlar tabii ama minik minik şeyler olacağını düşünüyorum ben daha turnuvanın geri kalanında da.
Bu yarı teknolojik offside, yarı offside teknolojisi, yarı otomatik offside teknolojisi.
Bu benim komplo teorim tabii yani. Yarı otomatik. <laughs>
Bahattin Hoca aslında bunun üzerinde çok duruyordu ve çok iyi kullanıldığından bahsediyordu.
Evet.
Düne kadar çok fazla tartışma yoktu aslında hakem kararlarında, dediğin penaltıların dışında. Hakem kararlarında VAR incelemelerinde ama dün ve bugün itibariyle İbrahim çok fazla konu çıktı ortaya. Bu akşam özellikle Uruguay'ın penaltısının verilmemesi ile birlikte bunun son birkaç güne yansımasını nasıl değerlendiriyorsun?
Uruguay.
Turnuvanın başından bu yana ne değişti sence?
Ya şöyle aslında ben yani en baştan başlayayım. Ben çok fazla bu işte video hakemin bu işin içine dahil olmasının çok sağlıklı olduğunu düşünenlerden değilim. Yani bu işin doğasına aykırı olduğunu düşünüyorum. Yani bu kadar santimlerin hesaplandı. Evet, bir müdahale olacaksa çok bariz hatalarda olabilir. Onu anlayabilirim ama bu kadar her pozisyonda hakemin özellikle dışarıdan müdahale etmesi, sürekli durması zaten artık hele hele bizim ligimizde oyun bu kadar yavaşlamışken bir de dışarıdan sürekli oyunun durması çok sağlıklı bir şey değil. Yani ben yani hakeme bu anlamda güvenilmesi gerektiğine inananlardanım. Yani oyuncu hata yapıyor, kenarda teknik direktör hata yapıyor. Onlar da hata yapabilir. Şimdi bu VAR'la beraber ortaya şöyle bir sıkıntı çıktı. İşte Emirhan'ın biraz önce verdiği örnek gibi. Japonya maçındaki görüntü beni tatmin etmedi diyor. Yani şimdi orada kafalarda soru işareti oluşuyor. Yani şimdi artık siz bazı şeyler, mesela Uruguay maçında da aynı şekilde. Bu nasıl penaltıyı vermezsiniz gibi. Bu sefer akıllarda şöyle soru işareti. İşte bunlar da Messi'yi turnuvanın içinde tutmak istiyor, Ronaldo'yu tutmak istiyor gibi.
Hı.
Bu da oyuna zarar veriyor diye düşünüyorum. Yani hakem hataları her yerde olduğu gibi olacak. Bundan doğal bir şey olamaz ama bu teknolojide olduğu zaman kafalarda başka bir şey oluşuyor.
Evet, grup aşamasında oynanan maçlara baktığımızda turnuvanın ön plana çıkan oyuncusu kimdi Emirhan sence?
Jude Bellingham bence İngiltere'de. Çünkü 19 yaşında ve acayip bir giriş yaptı Dünya Kupası'na. Zaten beklenen de oydu. <clears throat> Bir de Premier Lig dışında oynayan tek futbolcusu İngiltere'nin böyle beklenen o patlamayı da yaptığını düşünüyorum. Bernardo Silva yanlış hatırlamıyorsam 2 gol 2 asist olması lazım Portekiz'de.
Evet, o da.
O da acayip bir grup aşaması geçirdi. Enzo Fernandez Arjantin adına yani çok kritik bir golü var zaten. Çok da güzel bir goldü. Genel olarak da oyuna olumlu dokunuşları olduğunu düşünüyorum. Çünkü Arjantin'de zaten çok kısıtlı bir yetenek havuzu var. Onun dışında ya <laughs> Aboubakar
Evet, Abubakar'ın gerçekten çok büyük etkisi oldu.
Yani o Abu Bakar'ın gerçekten böyle ekstra bir motivasyonla hazırlanıp gelişi çok acayip. Ki yayına girmeden önce baktım, Okay abi de bir tweet atmış o konuda. Yani ülkemizde de çokça eleştirildi, çokça üzerinden tartışma döndü. <laughs> Sakat sakat dizi bitti vesaire denirken <laughs> yani yaptığına bakar mısın? Bir de yani ne kadar kral hareket. Brezilya'ya karşı gol atıyorsun, 1-0 kazanıyorsun ve formanı çıkartıp çift sarıdan kırmızı kartla oyun dışındasın.
Evet. Bir dahaki maçta yok değil mi?
Bak burada abi zaten Kamerun elendi de.
Aa, zaten elendiler, evet doğru.
Hayır, hiç yok o.
Hayır benim şöyle <laughs> aynen yani şöyle bir şey var bu arada.
O futbolu bırak. Hani öyle
Sırbistan bir saniye. Evet, Sırbistan bir gol daha atsaydı, berabere bitseydi İsviçre maçı, Kamerun'la İsviçre arasında
Kamerun.
devre giriyordu. Evet.
puanlar 4-4 olacaktı. Averajlar eşitlenecekti. Fair play puanına yani kartlara bakılacaktı.
Avaraj.
Abubakar'ın kırmızı kartı başına iş açacaktı.
Aa evet.
Böyle saçmalık olur mu yani?
Evet, çok ilginç.
<laughs> Ya acayip, acayip bir hikaye olurmuş yalnız. Ya. Hem golü atıyor.
Yani bir <laughs>
Asıl hikaye oradan çıkarmış. Keşke öyle
işte
<laughs> Ya hakikaten.
sonuçlansaymış ya.
şimdi Sırbistan bir gol atsa böyle bir senaryo. İsviçre bir gol atsa liderliğe çıkacak. Bu sefer ağaç, az önce ekranlara getirdiğimiz o ağaç allak bullak olacak yani işte. Teşekkürler Hamit abi. İsviçre yerine Brezilya'yı görecektik orada falan. Yani işte bence bak Dünya Kupası'nın en nefis haftasını biz bence geride bıraktık.
Evet, bence de.
<laughs> Üçüncü maçlar ve ihtimaller muazzamdı.
Şimdi sırada daha nefis haftalar var o zaman. <laughs> İbrahim, sence turnuvanın yıldız oyuncusu grup aşamasında kimdi?
İnşallah.
Oyuncuları ya da.
Yani ya Mbappe diyebilirim ben. Hani Fransa'da hakikaten çok dominant bir oyun. Yani hatta o takımın belki de şey durumunda şu an. Yani hani istediği zaman Fransa'nın oyununu hızlandırıyor, istediği zaman yavaşlatıyor gibi bir şey. Yani artık şey durumuna düştü onun durumu. Hani halı sahada bazı oyuncular vardır ya, böyle çok yeteneklidir, böyle çağırırlar. O istediği zaman o skoru arttırır, rakibi müsaade eder falan. O durumda onun performansı. Tabii sıkıntı şu, eskisi gibi yıldız aday oyuncular olmadığı için işte Emirhan'ın verdiği örnek Bellingham, evet o da bu turnuvada beklentileri yüksek bir oyuncu, onu da karşılıyor ama yani eskisi gibi bundan önceki turnuvalarda hep bir iki aday vardı. Yani bu oyuncu geleceğin yıldızı olacak, milli takımlarda önemli işler yapabilecek denilecek oyuncular yok bu turnuvada. Yani daha çok bilindik oyuncular üzerinden gidiyoruz. Hala Messi, Ronaldo'nun performansını konuşuyoruz maalesef.
Evet. Bugün maç öncesinde bir şey mi söyleyecektin Emirhan?
Yo yani şey Mbappe bir önceki Dünya Kupası'nda mesela ortaya çıktı ve işte patlama yapması bekleniyordu. Yaptı. Şu an dediği gibi yani İbrahim'in aslında onu yıldız olarak artık benimsedik ve kenara koyduk.
O da 19 yaşındaydı değil mi?
Tamam.
Bir
Tamam.
Evet ya Mbappe'nin neredeyse modası geçti yani o konuda.
önceki Dünya Kupası. Evet.
Messi Ronaldo tabii son Dünya Kupası.
Çok genç ve müthiş bir deneyim. Yani bu yaşta yani korkunç bir şey yani.
Evet.
O artık başka bir seviye oyuncu oldu.
Yani Messi Ronaldo'nun son Dünya Kupası olması sebebiyle hani birazcık oraya odaklandık. Onun gölgesinde kaldılar. Katılıyorum o yoruma.
Bir sonraki Dünya Kupası'nda diyelim artık.
Evet, bugün maç öncesinde FIFA'dan bir jest geldi Pele'ye. Geçmiş olsun jesti. Onu ekrana getirebilirsek Hamit abi.
Bunu FIFA mı yaptı bu arada yoksa taraftarlar mı?
Ben FIFA'nın yaptığını diyorsun zannettim.
Öyle mi?
Onu da gördüm. FIFA'da ışıklı bir Pele forması, ışık gösterisi yaptı.
Aa, abi ben onu görmedim. Bunu taraftarların açtığı bu pankartı görmüştüm. Yani işte kanser hastalığından ötürü acil bir durum değil ama kızı öyle bir tweet attı. Yani daha doğrusu Instagram'dan duyurdu. Hastaneye kaldırıldı diye. Brezilyalılar da maç öncesinde bunu açtılar. Yani müthiş bir efsane.
Evet.
Aslında onun da hani sağlıkla tribünde bu maçları yerinden takip edebilmesini çok isterdim. O görüntüleri görmeyi. Yani Infantino'nun telefonuyla oynadığını görmek yerine ben Pele'nin orada olduğunu ya da keşke Maradona yani mezarından kalkıp gelse de o her golden sonra sevincini yapsa yani onları görmeyi çok isterdim açıkçası ama ne yapalım işte Infantino ile yetiniyoruz yani.
Evet. Yeni nesil efsaneler kendilerine biraz daha iyi bakıyorlar diyebilir miyiz? Yani ben Ronaldo'yu, Messi'yi, ne bileyim Mbappe'yi bundan 30 yıl sonra daha sağlıklı görebileceğimize inanıyorum.
Hı hı.
Tabii ki başlarına ekstra bir şey gelmediği sürece kendilerine çok iyi baktıklarını düşünüyorum yeni nesil futbolcuların, efsanelerin.
Bence bu soruya önce İbrahim cevap versin.
Evet.
<laughs> Eski
Ya şöyle,
<laughs>
bir futbolcu olarak.
benim mesela sen bunu söylerken aklıma direkt bizim işte bizden önceki jenerasyonun 80'lerin sonu 90'ların başındaki abilerimizin yaşantısı geldi.
Hı hı.
Yani çok önümüzde yakın örnek, çok üst düzey kulüplerde uzun süre zaman almış ama yani onlardan dinlediğimiz, onların yaşantılarıyla alakalı hani bir gün böyle anlatırım size de yani neler yaşamışlar. Yani o yaşantıyla nasıl sahaya çıkıp top oynamışlar.
Hı hı.
Korkunç. Artık değişiyor, jenerasyon değişiyor. O zaman insanlar bu anlamda gerçekten çok bilinçsizmiş. Ya biz de yani işte ben de kendi futbol hayatımı düşündüğümde, yaşantımı düşündüğümde hiçbir şeyden haberimiz yokmuş. Antrenmandan yokmuş, beslenmeden yokmuş. Bizi idare eden insanların da bundan haberi yokmuş yani. <laughs> Onlar da yani biz sadece yaptığımız antrenmanın yani 1-1,5 saat yaptığımız antrenmanın bize yeterli olduğunu düşünüyorduk. Aslında o işin öyle olmadığını zamanla öğrendik. O yüzden aklıma tabii o dönem geldi. Yani onlar da hakikaten ne beslenmeyle ne antrenmanla bir şekilde maçlara çıkıp devam ediyorlar. Sadece yetenekleriyle.
Evet.
Burada yani ben Messi'den çok emin değilim. Messi'nin <laughs> kariyerinde ya bana öyle geliyor ama mesela Ronaldo'yu böyle 60 yaşında hala fitlik abidesi olarak görebiliriz.
Göbeği falan salacak gibi sanki.
David Beckham bu arada bunun en önemli örneklerinden bir tanesi. Ha, tabii ki Ronaldo Messi efsaneliğine koyulmuyor mertebe olarak ama
Hı hı.
Yani fiziğine bu kadar bakan futbol sonrasında da karizmasını koruyan, aurasını koruyan
Biraz kendini de beğenmişlikle alakası var.
öyle canım zaten ya. Ronaldo beğenmiyor mu kendini yani?
Evet.
Adam ne açıklamalar yaptı Dünya Kupası'ndan önce. Yani David Beckham o konuda mesela bir ikon.
Hı hı.
İşte Ronaldo belki bunu bir üst çıtaya taşıyabilir ama tabii Beckham'ın yakışıklılığı var Ronaldo'ya nazaran.
Evet, İbrahimovic, Hamit abi İbrahimovic dedi. O da hem kendisini çok seviyor.
41 yaşında 41 kere maşallah diyerek evet İbrahimovic.
<laughs> Maşallah gerçekten.
Evet ya o da devam edebilir hakikaten. Kariyeri sonrası da o bir de şey böyle karate eğitmenliği falan da yapabilir <laughs> futbolculuğu sonrasında. Ama bir Sneijder görmeyiz muhtemelen yani.
Evet. Rooney, Sneijder,
Evet Ronaldo'dan Messi'den yani.
Ronaldo.
Ha
Diğer Ronaldo, gerçek
Ronaldo, evet.
Ronaldo evet gerçek Ronaldo.
Ronaldo.
Rodrigo'nun yaptığını gördünüz mü bu arada?
Yok.
Ronaldo ile yaptığı bir röportaj sonrasında.
Gördüm, şahane.
İkinci maçtan sonra Ronaldo'nun bacaklarını sürtünüyor, ellerini sürüyor. Sonra kendi bacaklarını sürüyor. Yetenek geçsin diye.
Gerçekten mi? <laughs> Güzel.
Bir de Brezilya'dan konu açılmışken bir şey sormak istiyorum. İbrahim'e sorayım bu soruyu hatta. Yani şimdi bugün rotasyona gittiler. Garantiledikleri için şeyi, gruptan çıkmayı. Önceki maçlardan bir tek Militao bir de Fred vardı sahada. Kalede Ederson var. Manchester City'nin kalecisi. Dani Alves, yani Meksika'da UNAM'da oynuyor. Hatta uzun süredir oynamıyor ama geçiyorum. Alves acayip bir kariyer. Militao Real Madrid'de. Hadi önceki maçlarda 11 çıktı diyelim. Alex Telles Sevilla'nın oyuncusu. Bremer Juventus'ta. Fred Manchester United'da. Fabinho Liverpool'da. Antony yine Manchester United'da. Rodrigo Real Madrid'de. Martinelli ve Gabriel Jesus Arsenal'de. Yedek kadrosu böyle olan bir Brezilya'dan bahsediyoruz. Bu başka bir bayrak altında yarışsaydı acaba kaçıncı bitirirdi Dünya Kupası'nı? Ve yedeği buysa az kadrosu normal şartlarda zaten Dünya Kupası'nı süpürmesi gerekmez mi?
Ama her zaman öyle değil mi zaten Brezilya'nın yani kadroları her zaman çok üst düzey oyuncuların bir araya geldi.
Evet ama bu çok acayip ya.
Yani şahane bir kadro yani saydığım bir kadro şahane bir kadro. Yani muhtemelen zaten biraz önce yukarıda eşleşmelere baktığımızda yani finalin en yakın ve çok rahat gideceğini düşünüyorum eşleşmeler üzerinden değerlendi. Muhtemelen yarı final Arjantin'le oynarlar. Arjantin'de geçerler diye düşünüyorum. Yani çok şahane bir jenerasyon.
Öyle öyle. Ben de zaten bu arada normal şartlar altında Brezilya'nın kupanın net favorisi olduğunu düşünüyorum. Hatta yani Brezilya İspanya ya da Brezilya İngiltere final oynayabilir gibi. Ama işte normal şartlar altında diyorum. O yüzden ben iki taraftan birinde Arjantin ya da Portekiz'in finale çıkacağını düşünüyorum. Bakalım. Ya bu benim <laughs> kişisel komplo teorim bakalım.
Öyle mi diyorsun? Arjantin finale çıkarsa bir yemek kaybettim. İrfan abiyle iddiaya girdim. <laughs>
Arjantin finale
Fenerbahçe maçını izlerken basın tribününde bir anda Arjantin dedi final oynayacak dedi. Dedim yok İrfan abi oynayamaz, mümkün değil. Var mısın iddiaya? Varım dedim. Bu arada kaybettiğim iddia da yoktur ama <laughs> işin ucunda da Messi var, bakalım hayırlısı.
Arjantin finale çıkarsa zaten bir kere benden çok çekeceksin. <laughs> İddiayı bilemem de.
Sen bir de Portekiz'in çıktığını düşün.
Evet, o zaman da ben muhtemelen bu Play Spor kariyerimi burada <laughs> noktalar, bir daha stüdyoya adımımı atmam.
Yo, bırakmayız seni. Bir sezon konuşuruz bunu. <laughs> Peki var mıdır eklemek istedikleriniz bu akşama dair?
Teşekkür ederim ben.
Ben de teşekkür edeyim.
Aa, olmadı böyle. <laughs> Olmaz, bırakmam.
<laughs> Eklemek istediğim bir şey yok.
Ekleme yapmadan.
Peki o zaman teşekkürler Emirhan.
Ben teşekkür ederim Beril.
İbrahim Yavuz teşekkür ederiz. İyi geceler diliyoruz bizi izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
İyi geceler.